Oradan gel, diğer topu al.
Fenerbahçe karşısında da iyi mücadele, yakaladığımız pozisyonları iyi değerlendirme gerçekleştirdik. Nitekim hak ettiğimiz 3 puanı aldığımızı düşünüyorum. Ama bunu da deplasmanda da aynı şekilde gerçekleştirmenin zamanı geldi. Dediğim gibi iyi oynadığımız maçlar var ama değerlendiremediğimiz pozisyonlar var. Bunun üzerinde her hafta çalışıyoruz. İnşallah şeytanın bacağını kıracağız. Dörtlü sistemle başladık. 4-2-3-1 başladık. Ondan sonra 3 kez daha değiştirdik sistemi. 4 kez sistem değiştirmiş olduk. 5-2-1-2, 5-3-2, ondan sonra 5-4-1'e döndük. Bunu zaten futbolcularımızla biz çalışıyoruz. Sadece tek bir sistem üzerinde değil, birkaç sistem üzerinde ama ana felsefemiz aynı. Sonuçta isteklerimiz futbolcularımızdan aynı. Bunu da iyi uyguladılar düşünüyorum. 90 dakika boyunca. Tabii Joan attığı birinci gol mükemmel bir gol. Belki yılın gollerinden biri olacak. Ama sadece Joan değil, diğer arkadaşları da ona sonuçta bu katkıyı sağladı, yardım etti. İkinci golün, üçüncü golün hazırlanışı, topu kapmamız, ondan sonra Furkan'ın tek pasla Joa'yı pozisyona sokması. Baktığımızda maç 2-1 iken yakaladığımız Joa'la net bir pozisyon var. Onu değerlendirmiş olsaydık maç daha farklı olabilirdi. O yüzden yakaladığımız net pozisyonlar var. Allah'tan 3 tanesini değerlendirdik ve galip geldik. Futbol taraftarla güzel oluyor. İnşallah stat full olur. Güzel bir atmosfer olur. Söylediğim gibi taraftarla futbol daha güzel oluyor. Kayseri taraftarı da stadı doldurur inşallah. Güzel bir atmosfer olur. Biz de hem stat'taki taraftarlara hem ekran başındaki taraftarlara güzel bir maç sergileriz hafta sonu inşallah. Tabi maçın sonunda inşallah 3 puan alıp Antep'e döneriz. Onlar da geçen hafta Beşiktaş karşısında iyi bir futbol sergilediler. Öne geçmelerine rağmen ikinci yarıda maçı kaybetmiş oldular. Onlar da tabii puan almak isteyeceklerdir. Kazanmak isteyeceklerdir. Ama biz rakibi değil kendimizi düşünmemiz lazım. Bize de 3 puan lazım. İhtiyacımız, istiyoruz. Çünkü 3 puan aldığımızda orta sıralara, üst taraflara biraz daha yaklaşacağız.
Ona yönelik bu hafta çalışmalarımızı gerçekleştiriyoruz. İnşallah oradan yüzümüz gülerek döneceğiz. 3 maç var. Gönül ister 9 puan alalım. Onun için mücadelemizi göstereceğiz. Tabii bugüne kadar baktığımız maçlarda şu an ben yine de söylüyorum 5-6 puan daha fazlamız olması gerekirdi. Oynadığımız futbolla, yakaladığımız pozisyonlarla bunu gerçekleştiremedik. Son 3 maçı 3 galibiyetle inşallah tamamlarız. İkinci yarıda en güzel şekilde girerek ondan sonra yapacağımız birkaç transferler ikinci yarıda inşallah daha iyi pozisyonda, iyi konumda olmak istiyoruz. Tabii büyük maçlarda taraftarlar severek, isteyerek stada geliyor, takımı destekliyorlar. Ama sadece büyük maçlar yok, diğer maçlarda var. Biz taraftarımızı her maçta bu şekilde takımın arkasında olup takımı en iyi şekilde desteklemelerini istiyoruz. Biz de onlara güzel futbol, galibiyetler sunmak istiyoruz. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Hem bizi olsun, futbolcuları olsun, kulübü olsun iyi şekilde destekliyorlar. Dediğim gibi sadece büyük maçlarda değil, tüm maçlarda aynı şekilde devam etmelerini istiyoruz.
Ben haber yaptım da şunu.